Kripto para piyasaları hafta içi pozitif seyretti. Peki bu durum hafta sonunda devam edecek mi? Haydi hep beraber bu haftaya göz atalım. Son üç yılın en düşük volatilitesine sahip Bitcoin hafta içi yüzde bir nokta bir, Ethereum ise yüzde bir seviyesinde yükseliş yaşadı. An itibariyle yirmi dokuz bin dört yüz dolar seviyesinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonu dikkat edilmesi gereken ilk destek seviyesi yirmi dokuz bin seksen dolar ve ikinci destek noktası ise yirmi sekiz bin yedi yüz seksen dolar olarak görünüyor. Yukarı yönlü hareketinde ise yirmi dokuz bin beş yüz yirmi ve yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Şu an için bin sekiz yüz elli dolar seviyesinde fiyatlanan Ethereum'un aşağı yönlü hareketinde destek noktaları bin sekiz yüz kırk dört ve bin sekiz yüz yirmi beş dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı yönlü bir harekette ise sırasıyla bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Veri akışının yoğun olduğu bu hafta kripto para piyasalarının radarındaki gelişmelerin etkilerine de bakalım. Perşembe günü A B D'den gelen tüfe verisi beklentilerin hafif altında yıllık yüzde üç nokta iki olarak gerçekleşti. Ardından da işsizlik maaşına başvuruların sayısı ise iki yüz kırk sekiz bin kişiyle beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Ekonomide yumuşak iniş senaryosunun ağırlık kazanmasıyla piyasalarda risk iştahı artarken kripto piyasasında hareketlilik gözlemlendi. Bugün yine A B D'den gelen üfe verisi ise beklentilerin hafif üzerinde geldi. Gelen bu karışık veri seti ardından Bitcoin yatay seyrine devam ediyor. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi siz de takip edin. Hoşça kalın.